Rkloun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün Euro Truck Simulator 2 Multiplayer Kirkenes maden yollarında maceralarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altımızda Volvo'muz var, böyle siyahlı mavili. Benim çok hoşuma gitti. Patates götüreceğiz bugün. Sıktık yola. Bismillah. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın sayın seyirciler, sayın yolcularımız. Aga niye durursunuz ki burada? Allah'ım ya Rabbim ya, of. Almışsın ağır yükü çıkartamıyorsun, yol blokluyorsunuz, kapatıyorsunuz, anasını hasar aldık kesin. Aa! Anneniz. Düz düş. Çok iyi lan, düz düştük. Oo mük mük mük. Anan avradını yatma ya. Anan avradını. Ne oldu buna ya? Bu ne arkadaş ya? Allah'tan kazasız belasız bir şey olsun dedik. Kim vurdu onu da anlamadım. Ne oldu bir anda? Allah yükseldi, tövbe estağfurullah. Bir şeyler oldu ya. Burnumuz döndü kıbleye ya. Ananı avradını. Durmayın artık anasını Oğlum kaza üstüne kaza yapıyorum lan. Cenabet miyiz neyiz arkadaş, bu nedir ya, cenabet Volvo. Daha maden yoluna girmeden zaten peş peşe 100 tane kaza ettik lan. Nasıl bir şey video oluyor ben anlamadım. Nasıl bir cenabetliktir ya. Amca durma öyle pat diye ya. Çık çık daha çık ya, çık çık. Hah yine taktı ya. Anasını satayım, dağdan döndün yine taktın lan. Buraya şöyle döneceksin kardeşim ya. Yine öğreteyim sana ya. Oh be, çık sağda biz rahat rahat bir gidelim ya imbesil çocuk. Kafanı öyle bırakmasaydın çok daha güzel olurdu biliyor musun yani. Ama olsun, usta şoför olduğum için eline deliğine bile sokarım ben bu turu, hiç merak etmeyin. Hadi oğlum, hadi be Volvo, yakışmıyor sana bak bayılmak falan. İyi bari buralarda trafik yok ya. İlk başlarda biraz aksilikler yaşadık ama gerisi güzeldi şimdi yani, rahat rahat geldik. Oğlum ratardar hiç durdurmuyor lan. Ana kopuk uçurtma gibi indi gidiyor lan tır yokuş aşağı. Uf. Deme bana burada trafik var şimdi ha. La haydi alo. Bas gaza lan. Siktir git ha buradan. Siktir git lan. Abla kime diyorum. Oğlum ananı avradını. Aha.
Hop sen de 20'a. Ben buradan aşağı dayıoğlu gidiyorsun, 20'a gidiyorsun. Oo. Bugün oyunda galiba bir cenabetlik bir şey var. Kaç kişi 20'a gitti lan orada? Allah'a şükür geldik lan. Allah'a şükürler olsun ki geldik ha. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.